Merhaba, hoş geldiniz. Bu Ağustos ayında neler okuyacağım? Şimdi onları göstereceğim sizlere. İnanılmaz güzel kitaplar seçtim. Tabii bazı serileri devam ettirmek için e, okumam gereken kitaplar da var. Yeni serilere başladım. İlk kitaplar da var. E, güzel bir liste oluşturduğumu düşünüyorum ama bu ay çok az, e, yani diğer aylara <laughs> göre daha az tuttum listeyi. Bunların içerisinden seçerim diye düşündüm. Çünkü eskiden bir en azından ay içerisinde on kitap okuyabiliyordum. Nasıl vakit buluyordum şu an hiçbir fikrim yok. Ama e, mesela Temmuz ayında toplam kaç kitap okumuşum? dört kitap okumuşum. Bir de çizgi roman okudum. Hani beş diyelim. beş kitap okuyabiliyorum. O yüzden kitap sayısını düşürdüm ki aralarından seçim yapabilmem daha kolay olsun. E, öbür türlü elli kitap seçiyordum. Bu sefer zorlanıyorum yine. Aynı sıkıntılı düzleme giriyoruz. Peki neler seçtim? Öncelikle Sandman okuyordum. Bayağı bir ara vermiştim. Kızlar okuyorken onların biraz böyle peşine takılmayı seviyorum ben. En azından yarım kalan serileri bitirmiş oluyorum. Ben de sekizinci cilde kadar var. Evet, sekizinci cilde kadar almışım. Şimdi de Ağustos ayı içinde beşinci cildini ekledim. Bunu çalışırken okuyamıyordum. Çünkü biraz insanın zorlayan bir hikayesi var. Çok böyle stresli bir işte olduğum için de okumakta zorlanıyordum ama şu an kafam rahatlamış bayağı. Çünkü dördüncü cildini Temmuz'da okudum. Güzel de okudum. Ee, seri bir şekilde ilerledi. Bakalım şimdi diğer cildinde okuyacağız. Sonra ilk kitabını okudum. Pardon, beş kitap okumadım Temmuz ayında. altı kitap okudum. Bir tane de e-kitabım var. Ee, Kan Şarkısı'ydı yanılmıyorsam ilk kitabı.
Evet, e, ikinci serinin ikinci kitabı Kule Efendisi. E, ben bu seriyi geçen sene, geçen seneydi, evet iki bin yirmi bir yılındaydı. Şöyle boyutunu da görüyorsunuz. Ben normal bir kitap boyutundan uzun şöyle göstereyim. Zaten kalın. E, yedi seksen beşti kitap. yedi seksen beşti bu kitap ve üçüncü kitabı. Aynen indirim zamanıydı yine. E, yedi seksen beşi görünce bu dedim ki ya kocaman kitap işte kaç küsür sayfa, beş yüz küsür sayfa ki üçüncü kitabı da aynı şekilde bundan daha da kalın. Ama ilk kitabı yok serinin. E, piyasada da yok. Dedim e-kitap olarak okurum. Sevmiyorum ama dedim okurum ve hiç hani yorumlara bile bakmadım. İyi mi, kötü mü, beğenilmiş mi? Sadece almak istedim. Böyle bir şey hissettim ve aldım. İlk kitabı mükemmeldi. Onu artık okuduklarım videosunda daha net e, açıklarım. O yüzden hemen Ağustos ayında ikinci kitabını da ekledim. Anlatımı çok güzel. Yani böyle insan okurken kendini kaybediyor kitapta. Birden böyle bir yüz sayfa falan <laughs> okuduğunuzu fark ediyorsunuz. Sonra devam ettiğim bir seride bu e, Peri serisiydi. Ben bunu çok böyle büyük umutlarla aldım. Yani şimdi olaylara bakar mısınız? Bu kitabı e, Kuzgun Gölgesi kitabı hiçbir beklenti olmadan aldım. Arka kapağını bile okumadım. Bunun da arka kapağını okudum. Çok hoşuma gitti ama birinci kitabı bana çok vasat geldi. Çok böyle hani bir çok çok genç yaşlarda olsam sever miydim? Şimdi genç yaştaki arkadaşlarımız daha da çetrefilli kitaplar okuyor. Basitti, bayağı basitti. Bakalım yine de pes etmedim. Dedim ki ikinci kitabını da okuyayım. Hatta seriyi komple okuyayım da elimde tutarım tutmam artık ondan sonrasına bakacağız. Bu ikinci kitabı tutsak da listeye eklendi o yüzden. Yeni aldığım kitaplardan Edebiyatın Sokak Köpekleri. Şöyle göstereyim, manga. Yani merak ettim, hoşuma da gitti. Bir bakalım. Güzel, tam böyle yazın okunacak bir e, manga. Evet, şimdi ben bayağı bir fantastik kitap seçtim. Biraz da böyle tarihi romans, romantik kitapları da karıştırdım. Ee, böyle bir fantastik çok okuyasım var. Ama ara ara da aşk kitaplarında araya serpiştirince kafam daha rahat alıyor diğer kitapları. Kan ve Külden'i ekledim ee, bu ay. Çok güzel e, yorumlar vardı bu kitap hakkında. Hatta böyle okuyacağım diye üçe bölmüşüm kitabı. Belirli bir sayfa okuyordum bir ara. Kendim şartlamıştım. Ee, bir deneyeceğim bakalım. Belki elim giderse bu ay okurum, kısmet. Sonra Ruh Hırsızı'nı koydum. Yani bu kitabı okuduğum, okuyacağım ana kadar listemde göreceksiniz bu kitabı.
Sonra Kötülerin Krallığı'nı ekledim. Şimdi bu kitabı da ben ekleyip ekleyip çıkartıyorum. Bir türlü okuyamıyorum. Niye anlamadım. Ee, bir de şimdi ikinci kitabı da çıktı. As böyle artık kitap fiyatları çok fazla arttığı için ben eskiden böyle hani okumasam bile düşünmeden ikinci kitabı da, ikinci, üçüncü kitabı da alabiliyordum. Ama şu an öyle bir durumum yok. O yüzden ilk artık serilerin ilk kitaplarını alıyorum. Beğenirsem ikinci kitabını alacağım. Beğenirsem üçüncü <laughs> kitabına geçeceğim. Beğenmezsem orada bırakacağım. Çünkü gerçekten çok fazla kitap var. Hala okuyamadığım, çok böyle insanlar tarafından beğenilen, hem geçmiş zamanda basılan, şimdi baskısı olmayan sahaflardan toplayabileceğim inanılmaz güzel kitaplar var. O yüzden dedim ki ben bu ilk kitabı artık Ağustos'ta okuyayım. Beğenirsem de ikinci kitabını bir sonraki ay alırım. Sonra yine bir ilk kitap Ötenazi Okulu, Meral, Maral Atmaca'nın. Ben yazarın kitaplarını hiç okumadım. Ee, bir alışveriş yapmıştım işte Kaybolmuş Ruhlar Sarayı, ki o yazarı da ben hiç okumamıştım. Bu bir de Ardel, aynen. Ee, Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'nı beğendim. İkinci kitabı çıksın alırım. Yani gerçekten güzeldi. Çok güzel yazmış yazar. Hoşuma gitti. Zaten kendisi de çok önem verdiğini belirtmiş kitaba. Diğer bir kitap Ötenazi Okulu. Bunu da bakalım beğenirsek, beğenirsem e, ki çok yazarın gerçekten fazla okuyanı var. Çok beğeniliyor, çok tutuluyor. Eğer bana da uyarsa ikinci kitabıyla ve diğer kitaplarıyla yolumuza devam ederiz. Sonra bir kitapta Ardel İhanet Günceleri, Sinem Ataklı'nın. Ee, ben fazla böyle Türk yazar okumadığımı görüyorsunuzdur. Artık e, biraz okumak da istiyorum ve e, birkaç tane, nasıl diyeyim, tam uyuşamadığım yazardan sonra şans vermeye devam ediyorum. Ee, ama Kaybolmuş Ruhlar Sarayı'na gerçekten çok memnun kaldım. Aynı şekilde bu kitapların da güzel olacağını biliyorum. Ee, bu da çok hoşuma gitti konusuyla. Yani kapağı falan zaten artık sanat icra ediyorlar. İçerisinde haritası da mevcut. Bakalım, heyecanlıyım, okuyacağım Ağustos ayında. Sonra sonra şimdi Kızıl Yükseliş'in ya dizisi ya filmi bir şey oluyordu. Ben yine unuttum. Hatta bu video çekme konusunda okuduğumuz o kadar kitaplardan film ve dizi oluyor ki şey video serisi yapmaya, hani diziden filme, diziden yok diziden filme değil, kitaptan diziye, kitaptan filme diye ee, öyle bir video e, çekim mi acaba diye düşündüm. Geçen bir liste oluşturayım dedim. Bayağı da varmış. Şimdi Kızıl Yükseliş de çekiliyormuş. Ben okumadım bu seriyi. Ee, <laughs> çok sevilen de bir seri biliyorum. Aa okumadın mı falan diyenleriniz olacak aranızda ki çok kitap var. Yani okuması gereken çok kitap var. Çok az vaktim var. Ee, ama elimden geldiği <laughs> kadar okumaya çalışıyorum. Bunu da ekledim listeye. Çok okumak istiyorum ama dediğim gibi çok güzel kitaplar var. Ama Gönlüm Kızıl Yükseliş'te, yani biraz daha diğerlerinden ön planda. Sonra Dövmeli Adam, bu, bu da devam edecek seride. Bunlar benim her ay kitaplarımda <laughs> olacaklar listemde. Eğer okumazsam, okursam ikinci kitaplarına geçeceğim. Çünkü bunun da aynı şekilde televizyon sektörüne, film veya dizi hiç hatırlamıyorum şu an, e, çekileceğini biliyorum. O yüzden okumak istiyorum ki bu serinin de çok güzel yorumları vardı. Sonra ikinci kitabı çıkan bir diğer kitapta Şiddetli Hazlar. Şimdi bu bir okuyalım bakalım. Güzel mi? O kadar methettikleri kadar var mı? Bana uyacak mı? Ona göre ikinci kitabında kitaplığımıza ekleyeceğiz. Şimdi ben bu videoyu çektikten sonra, şimdi gündüz çalışıyorum yoğun bir şekilde. Akşam biraz vaktim oluyor kitap <laughs> okumak için. Ve bu akşam, bugün bir Ağustos <laughs> başlayacağım kitap Büyülü Fırtına. Yani bu e, indirimden almıştım geçen. Şey, Bin Ömrüm Olsa'yla bunu çok beğenerek aldım. Bin Ömrüm Olsa da kadın ölüyor. Geçmişte bir zamana gidiyor. Ee, anneleri ölmüş bir aileyi bir arada tutmak için orada annelerinin bedenine giriyor ruhu. Burada da kadın e, yazdığı bir romanın karakteri tarafından kaçırılıyor falan. Bu çok ilginç bir kitap. O yüzden bunu da okuyacağım hemen. Hatta şöyle üste koyayım da hemen alırım. Sonra Debbie Macomber'ın kitabını ben şöyle göstereyim. elli dördüncü sayfaya kadar okudum. Nedense bir türlü devamını getiremedim. Bir ara vereyim dedim. Kaldı. Ağustos ayında devam edeceğiz. Sonra yine aynı yazarından Gül Limanı Oteli'ni de ekledim. Şimdi Kerstin Gier. Hiç soy, soy ismini söyleyemem. Komşunun çimenleri daha yeşil. Niye böyle bir kapak, niye bir eşek arkadaşımız var? <laughs> Hiçbir fikrim yok. <laughs> Ama e, konusu güzel aslında. Konusu şöyle. E, kadın kocasıyla işte eski zamanlarındaki o mutluluğu artık yakalayamadıklarını düşünüyor. Ondan sonra başka bir adamla tanışıyor ve aslında acaba onunla mı olsaydım daha iyi olur derken kaza geçiriyor. Eşiyle evlenmedikleri zamana dönüyor. İki adam arasında kalıyor falan filan. Ee, ben bu yazarı çok seviyorum. Bu yazarın Aşk Tüm Zamanların İçinden Geçer. Ee, bir Silver serisi var. Buluttan Kale var. Onun yazarı ve ben bu yazarı çok seviyorum. Bütün kitaplarını da elimden geldiği kadar toplayıp okumaya çalışıyorum. Bunu da okuyacağım. Sonra Nora'nın bir serisi Yarın ve Daima. Bonesborough mu? Öyle bir şey serisiydi bu. Ben bu seriyi okumuşum diye ben e, şimdi aynı yayın evlerini bir arada tutuyorum ama işte üst İki raf okunmuşsa alt iki raf okunmamış komple. Bunu ben ne hikmetse okunmuşların arasına yerleştirmişim bu seriyi. Nereden gelmiş öyle bir şey bilmiyorum. Geçen böyle bir bakarken aa ben bu seriyi okumadım ki dedim. Bazen hani oluyor ya, kitabı okuyorsunuz ama hatırlamıyorsunuz. Ya ben bu kitabı okumuş muydum? Acaba neydi <laughs> konusu falan. Öyle bir şey değil. Bayağı okumamışım. Koymuşum oraya. O yüzden hazırladım. Şöyle fantastik kitapların arasında okumalı kitap lazımdı. Hemen aldım. Sonra kızlarla bir e, Colleen Hoover okuyalım dedik. Dedik. E, hatırlıyorlar mı acaba? Hatırlıyorlardır. Serpil unutmaz öyle <laughs> şeyleri. Her Kalp Kırılır. Ben de bir tek bu kitabı var. Bu kadının <laughs> bu kitabı ben sürünüyor. Yani okunacak inşallah. Kadın kötü bir yazar değil. Kadının hani sevmesem diye bir korkum yok. E, duyguları o kadar güzel işlediğini söylüyor ki okuyanlar beni endişelendiriyor. Ben çok çabuk böyle salya sümük ağlayabilen bir insanım kitapta. Hatta fantastik kitapta ya şeyin kanın şarkısında, kan şarkısında neyse ağlıyordum yani böyle savaş <laughs> şey sahnelerini okurken falan bir kötü oldum. Neyse okuyacağız. Yeni kitabı da çıkmış. Beğenirsem onu da alırım. Sonra bir de historical romanslarımız var. Peki neler seçtim? Ya Hep Ya Hiç. Ee, bunu böyle sahaftan almıştım. İnanın ki bilmiyorum nasıl bir kitap çıkacak. Umarım güzeldir. Sonra Evlilik Anlaşması'nı ekledim listeye. Dolu Dizgin'i ekledim. Ve sahaftan aldığım, uzun zamandır serinin son kitabını bulamıyordum uyguna, Nisan Yağmurları. Son olarak da Eşsiz Bayan Bridgerton. Şimdi, evet, işin zor kısmı, ben bunların hepsini okuyamayacağım. <laughs> Ama hangisini okuyacağım? Şimdi Büyülü Fırtına'yı zaten bu akşam başlıyorum. Bundan sonra muhtemelen araya bir fantastik kitap alırım. Çünkü bundan önce bir fantastik kitap okudum. Onu da Kızıl Yükseliş okurmuşum gibi geliyor. Hemen şimdi serinin ilk kitabından sonra ikinci kitabını araya almak istemiyorum. Bunu okurum. Araya bir işte Julia Quinn'in kitabını atarım. Sonra bir fantastik daha. Bence böyle daha güzel oluyor ya. Ne bileyim. Aynı konuyu üst üste okuyunca ki öyle yapıyordum. Bir dönem e, Agatha Christie'nin kitaplarına sarmıştım. Sherlock Holmes okuyordum. Deli gibi cinayet, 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 cinayet. Öyle böyle değil. Bir dönem historical romanslara taktım. Sürekli sürekli üst üste üst üste üst üste. Yani başka hiçbir şey okumuyorum. Sadece onları okuyorum. Bir ara fantastik de öyleydim. Bir ara klasikleri okuyordum üst üste. Biraz böyle harmanlayarak okumak daha iyi gibi geliyor artık son dönemde. O yüzden biz de öyle ilerleyelim. Evet, Ağustos ayında okuyacaklarım bu kadar. Umarım sizleri güzel kitaplarla tanıştırmışımdır.
Temmuz ayı okuduklarım videosunu en kısa zamanda yüklemeye çalışacağım. Şu e, okuduğum fantastik kitabın etkisinden biraz çıkayım. Çünkü on beş dakikalık videonun on dakikasında o kitaptan bahsedebilirim. E, etkisinden <laughs> çıkayım, güzel bir de bir video çekerim ve Ağustos'ta umarım daha fazla okurum da daha çok kitap hakkında konuşuruz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.